Kadın cinayetleri münferit değil, politiktir. Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışanı Saliha Akkaş'ın eşi tarafından öldürülmesine Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Kadın Kolları Başkanı Münüre Kara ve Cumhuriyet Halk Partili kadınlar tepki gösterdi. Düzenlenen basın açıklamasına Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Zeliha Aksaz Şahbaz, İl Başkanı Tamer Yenikaya katılarak destek verdi. Hayatlarına, tüm kadınların hayatlarına sahip çıkmak isteyen kadınlar olarak buradayız diyen Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Kadın Kolları Başkanı Münüre Kara, kadınlar öldürülürken susanlara, kadın cinayetlerini yok sayanlara karşı meydanlardayız, sokaklardayız dedi. Dün bu ülkenin yasalarının yapıldığı yerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapan bir kadını Saliha Akkaş'ı kaybettik. Boşanmak istediği erkek tarafından hakkında koruma kararı olmasına rağmen vahşice katledildi. Göz göre göre gelen bir cinayetti bu diyen Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Kadın Kolları Başkanı Münüre Kara, dün Saliha'yı, önceki gün Sinem'i, ondan önce Ayşe'yi kaybettik. Temmuz ayında otuz bir kadın erkekler tarafından öldürüldü. otuz kadın ise şüpheli şekilde hayatını kaybetti. Artık kadınların çığlıklarının iktidarın sert ve kalın duvarlarına çarpıp geri döndüğü zamanlardayız. O çığlıkları duymayanlar, kadınların yaşam mücadelesini görmezden gelenler, toplumsal cinsiyet eşitsizliğini bilerek, isteyerek büyütenlerdir. Ama biz buradayız, kadınlar buradayız ve duyuyoruz o çığlıkları dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Kadın Kolları Başkanı Münüre Kara yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
O çığlıkları duymayanlar, kadınların yaşam mücadelesini görmezden gelenler, toplumsal cinsiyet eşitsizliğini bilerek, isteyerek büyütenlerdir. Ama biz buradayız. Kadınlar buradayız ve duyuyoruz o çığlıkları. Saliha aldığı kırktan fazla bıçak darbesine rağmen hayatta kalmak için saatlerce mücadele etti. Tıpkı çocuğunun gözleri önünde katledilen Meryem Çapık gibi. Tıpkı hayata tutunmak isterken öldürülen tüm kadınlar gibi. Direniyor kadınlar, yaşamak için direniyor. Biz söylüyoruz, kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri siyasi tercihlerin, suskunluğun, cezasızlığın ürünüdür. Ve diyoruz ki kadınları koruyamayanlar bu halkın vicdanında, sandıkta hesap verecek. O koltuklardan inecek, o saraylardan çıkacaklar. Hesap soracağız, hesap. Hayatlarımızdan, haklarımızdan vazgeçmiyoruz, vazgeçmeyeceğiz.
Boşanmak isteyen kadınlar hakkında koruma kararı olmasına rağmen korunamayan kadınlar katledilmeye devam ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi kendi çatısı altında görev yapan bir kamu çalışanını dahi koruyamıyorsa kimi koruyacak? Hangi kadının yaşam hakkını savunacak? Buradan iktidara sesleniyoruz. Buna da mı sessiz kalacaksınız? Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında çalışan bir kadının öldürülmesine mi görmezden geleceksiniz? Saliha için sessiz kalmayacağız. Bir kadının daha adı bir cinayet dosyasına yazılmasın diye susmayacağız. altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa uygulansın diye mücadele edeceğiz. İstanbul Sözleşmesi yaşatır demeye devam edeceğiz.